Şimdi böyle bir dönemde en azından işte öyle Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum elfe merratin, Hasan, Hüseyin radıyallahu anhuma elfe merratin. Bunlar gibi o fitneler karşısında istikameti korumasını bilen bir camia olması lazım. Sövene dilsiz, dövene elsiz, hakaretlere karşı gönülsüz bir camianın olması lazım. Mukabeleyi bilmisil kaide-i zalimanesine gitmeden, problemi büyütmeden, elin alemin zaten deşelediği, yara haline getirdiği şeylere bir de sterilize edilmemiş hançerlerle efendim o yaraya dokunmadan, yarayı onulmaz hale getirmeden bence elini, dilini Hacı Bektaş'ın ifadesiyle yani işte şunu, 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 şunu koruması lazım. O uçkuru da diyor yani iffet adına, iffetin ünvanı olmuştu, uçkurunu da koruma. Zannediyorum böyle bir örnek hareket, bir örnek camia bir gün insaflı azıcık fırtınalar dindiğinde, azıcık bahar meltemleri esmeye başlayınca, hatta gece ise şayet bir fecri kâzip zuhur ettikten sonra, daha şimdiden başlamış bazıları nedamet ve özür dilemelerini seslendiriyor. İnternet vasıtasıyla ulaştıracakları yerlere ulaştırıyorlar çok. Öyle bir fasıl gelecek Allah'ın izni inayetiyle, öyle bir fasıl gelecek. Ve bu çok güzelmiş, böyle davranmak çok güzelmiş. Sövüp sayma milletimize hiçbir şey kazandırmıyor. Ve içinde bulunduğumuz o toplum veya işte toplumlar dediğimiz bir camia var bir yönüyle. İşte Orta Asya'yla bir irtibatımız var, Orta Doğu'yla bir irtibatımız var. Belki çok uzak Doğu'yla bile irtibatımız var. Hindistan'la, Pakistan'la, Bangladeş'le, Endonezya'yla bir irtibatımız var. Kardeşlik, İslami irtibat var. Ve belki bütün dünyayla insani çerçevede bir irtibatımız var. Efendim, bu irtibatlar çerçevesinde zannediyorum ütopya gibi gördükleri böyle bir camia, böyle bir hareket örnek olarak ele alınacak. Bu bir nüve gibi olacak. Söğüt'teki bir dönemde o söğüdün bir yönüyle dal budak salması, çok geniş bir gölge meydana getirmesi, hasıl etmesi ve herkesin böyle vesayetine koşar bir durumun olması gibi bir yönüyle örnek alınacaksınız Allah'ın izni inayetiyle. Fitne ve fesatlar da bu sayede yatışacaktır Allah'ın izni inayetiyle. Fakat bunun için kendimizi sık sık gözden geçirmemiz lazım. Sefinemizi bu uzun yolda gözden geçirmemiz lazım. Yolun çok engebeli olduğunu gözden geçirmemiz lazım. Çok uzun, çok ciddi zadu zahireye ihtiyaç olduğumuzu gözden geçirmemiz lazım. Ve bütün bu gözden geçirmelerin ötesinde en önemli mesele Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını gözden geçirmemiz lazım. Evet, birincisi Kur'an-ı Kerim'de ve mâ kaderullah kadri zat-ı üluhiyeti hakkıyla takdir edemediniz. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem her zaman hutbe irat buyururlardı da böyle hutbede okuduğu ayetlerden bazılarında çok ciddi heyecan duymuşlardır. Onlardan bir tanesi de budur. Limenil mülkül yevm lillahil vahidil kahhar bu. Onlardan bir tanesi de odur. Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla takdir edemediniz diyor. Bunun sözünü söyleriz her zaman. Yani ma kaddernallaha hakka kadrihi falan diyebilirsiniz. Yani nasıl ma arefnâke hakka marifetki ya maruf diyoruz. Ey maruf, seni hakkıyla bilemedik. Ey mabud, sana hakkıyla kulluk yapamadık. Ey meşkur, sana hakkıyla şükredemedik. Ey mabud, sana hakkıyla ibadet edemedik. Ey Subhan, sen hakkıyla tesbih edemedik. Aynen bunda da öyle diyebilirsiniz. İnsanlar zat-ı üluhiyeti azamet ve üluhiyetine yakışır şayeste şekilde takdir edemediler. Edememeden dolayı da esasen onun karşısında almaları gerekli olan tavrı ve hakkını alamadılar. Düz duramadılar, istikametlerini koruyamadılar diyor. Mutlaka o istikameti mehma emken koruyan insanlar vardır çok. Ve bunların başında insanların sertacı, iptacı sayılan Enbiya-i İzam, Enbiya-i İzam'ın da sertacı, iptacı sayılan insanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem.